Bunu izledik. Tüm dünyayı ve interneti trolleyen hacker grubunun hikayesi. Lulzsec. İnternet Gizemleri 1. Baso adlı bir kanal.
2011 yılının Mayıs ayında New York'ta yaşayan bir çocuk oynadığı bir oyunda yaşadığı bir problemden dolayı oyunun müşteri hizmetlerini aradı ama telefon açıldığında küçük çocuğa cevap veren oyunun müşteri hizmetlerinden bir operatör değildi. Hattın karşısında bir FBI ajanı vardı. Çocuk suçlu olduğu için değil, birileri hatları karıştırıyordu. Çünkü aynı zamanda Detroit'teki başka bir FBI ajanı da bir dosyayı çözmek için diğer ajanları aradığında telefonu devamlı ya bir sirk ya da bir
Detroit güzel oyundu ya.
oyuncak mağazası açıyordu. Tüm Amerikan istihbaratı bu olay karşısında şok olmuştu. Çünkü ne zaman istihbarat görevlileri bir arama yapsalar telefonlar ya bir oyuncak mağazasına ya da küçük bir çocuğa bağlanıyordu.
Yusuf hoş geldin.
Birileri FBI ile dalga geçiyordu ve bu komik değildi. Sadece dalgaya geçen kişiler bundan inanılmaz bir keyif alıyordu. Olay soruşturulurken müthiş bir titizlikle gizlendi.
4.40 mı dikkat? Tamam, 4.40 dikkat ediyorum.
Çünkü FBI'nin her aramada bir oyuncak mağazasına bağlanması istihbarat servisleri için büyük bir itibar kaybıydı derken olayı yeni bir hack grubu üstlendi. Daha önce benzeri görülmemiş, ezber bozan, garip ama eğlenceli bir hack grubu. İnternette geçirdiğimiz her saniye doğruluğundan asla emin olamayacağımız haberlerle karşılaşıyoruz. Daha önce Tupac, Biggie, Michael Jackson, Bob Marley ve Pop Smoke gibi ölmüş sanatçıların bir adada hala hayatta olduklarıyla ilgili komplo teorilerini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu teorilerin kaynağını hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin size başta CIA, FBI olmak üzere tüm interneti defalarca kez trolleyen bir grubun hikayesi.
Bunlar mı yapmış? Neyi geri al ya?
Ama eğlenceli bir hack grubu. İnternette geçirdiğimiz her saniye doğruluğundan asla emin olamayacağımız haberlerle karşılaşıyoruz. Daha önce Tupac, Biggie, Michael Jackson, Bob Marley ve Pop Smoke gibi ölmüş sanatçıların bir adada hala hayatta olduklarıyla ilgili komplo teorilerini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu teorilerin kaynağını hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin size başta CIA, FBI olmak üzere tüm interneti defalarca kez trolleyen bir grubun hikayesini anlatayım. Bu videoları yaparken fazlasıyla emek harcıyorum. O yüzden video hoşunuza giderse lütfen bir saniyenizi ayırıp beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca video ile alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz benim için çok önemli çünkü hepsini okuyorum. Umarım bu videoda 1000 like'ı geçer. Lulz Security ya da LulzSec.
İnşallah kardeş.
Çok gülmek anlamına gelen LOL ve güvenlik anlamına gelen security'den türetilmiş, tüm olayları internetin ne kadar güvensiz olduğunu internette dalga geçerek kanıtlamak olan 2011'den beri güvenliğinize gülüyoruz sloganlı alaycı bir siyah şapkalı hack grubu. Şimdi bir düşünün, FBI'ın hatlarını trolleyecek kadar nitelikli bir hack grubundan, LulzSec'ten ne beklersiniz? Bankalardan milyonlarca, belki milyarlarca dolar çalmasını, devlet görevlilerini ifşalamasını, değil mi? Peki LulzSec'in az önce bahsettiğim telefon korsanlığından sonraki ilk eylemi ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Sadece afet, savaş, salgın hastalık gibi durumlarda halkı bilgilendirmek için kullanılan Amerikan acil durum
Aa, bizim telefonlara da gelen. Bunları mı eklemişler?
duyuru sistemini hacklemek.
Aslında yine kulağa kötü gelmiyor. Sonuçta bu duyuru sisteminden yanlış bilgi yayarak büyük kayıplara sebep olabilirsiniz, değil mi? Hayır, LulzSec bu sistem ellerinde olmasına rağmen bunu yapmadı. Onun yerine acil duyuru sistemini çalıştırdılar ve Tupac ile Biggie'nin hala hayatta olduğunu, Yeni Zelanda'da ufak bir adada yaşayıp partilediğini ve 2012'de geri döneceklerini söyleyen bir duyuru yayınladılar. Ve günümüze kadar süren hangi ünlü ölse aslında ölmedi, bir adada yaşıyor, geri gelecek mitini yarattılar. Bu tırnak içerisinde eğlenceli iki olaydan sonra ise LulzSec'in ilerlemesi hiç kısa sürmedi. Fox Haber, LinkedIn, X Factor televizyon şarkı yarışması, İngiltere'deki 3100 ATM'den gerçekleşmiş tüm transferlerin kaydı ellerindeydi ve zaman geçtikçe internetteki çoğu siteyi ve verilerini ele geçirdiler. Ve bunu yaparken de hangi siteleri ele geçirdiklerini, hangi sitelerden ne kadar veri çaldıklarından bahsetmeyi ihmal etmediler. Halka açık bir şekilde insanların kullandığı sitelerin saldırılara ne kadar açık olduğunu gösteriyor ve onlardan dikkat etmelerini istiyorlardı ama bunu yaparken alaycı bir dil kullanıyorlardı. Çünkü
Ha, taşak geçiyorlar işte bir yandan.
LulzSec'in tüm amacı para kazanmak veya siyasi bir dava gütmek değildi. LulzSec tüm bunları eğlenmek için yapıyordu. Tarihler 9 Temmuz 2011'i gösterdiğinde İngiltere Ulusal Sağlık Servisi yönetiminden tüm vatandaşlara bir mail gitti. LulzSec, İngiltere Sağlık Bakanlığı'nı hackleyip tüm vatandaşlara ASCII yöntemiyle çizilmiş bir helikopter gönderdi. Evet, sadece bir helikopter. Ellerinde İngiltere'nin Sağlık Bakanlığı'nın tüm veri sistemleri vardı. Büyük bir galeyana sebep olabilirlerdi veya tüm İngiliz halkını dolandırabilirlerdi ama onlar bir helikopter göndermeyi tercih ettiler. İngiltere Sağlık Bakanlığı'nın ardından Bethesda'yı hacklediler ve Bethesda'ya "Hey Bethesda, sitenize 2 ay önce girdik. Haftalarca Brink kullanıcılarınıza oyun oynatmadık. Üstelik bir de tüm verilerinizi çaldık. Ama siz 2 aydır hala fark etmediniz. Lütfen çöplüğünüzü düzeltin" diye bir mesaj bıraktılar. Bethesda'nın ardından Minecraft, League of Legends, The Escapist ve birçok bilgisayar firmasını hacklediler ve bununla da kalmayıp Nintendo'yu da hacklediler ama Nintendo'yu sevdikleri için sadece bir sistem dosyası aldılar ve bundan Nintendo'yu haberdar edip sevgilerini iletip Nintendo'yu bıraktılar. LulzSec için her şey iyi gidiyordu. Kaos yaratıyorlardı, firmalara zarar veriyor, insanlara ne kadar güvensiz bir internette gezdiklerini tekrar tekrar kanıtlıyorlardı ama en önemlisi çok eğleniyorlardı. Zaman zaman farklı hükümetlere de ayar vermeyi eksik etmiyorlardı ama halkı önünde küçük düşürdüğü hükümetler birleşip bu işe bir son vermek istedi.
Banlık bir şey vardı, o yüzden kapadım orayı. Yoksa şey, başka bir şey yok.
Çünkü internetteki birkaç anonim tüm itibarlarını yok ediyordu. NATO, FBI, tüm Amerikan gizli servisi toplanmış, tam anlamıyla LulzSec'e karşı gizli bir siber savaş başlatmıştı. Çünkü LulzSec'in yaptıkları belki bir yere kadar eğlenceli birer şakaydı ama kötü bir eşek şakasıydı. Bundan dolayı tüm siber timler LulzSec'i araştırıyor, tanımlamaya çalışıyor ve gelecek saldırılara karşı internet sitelerindeki güvenlikleri arttırıyorlardı ama düşmanına dair bir troll suratından başka bir şey bilmiyorken onunla nasıl savaşabilirsin ki?
Düşmanını tanımayan yüz savaşın yüzünü de kaybeder ve tüm bu ülkeler, tüm bu
Tabii oğlum, hiç düşünsene, hakkında hiçbir bilgin yok. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ne yapabilirsin ki? Sadece araştırmaya çalışacaksın.
istihbarat servisleri düşmanını tanımıyordu bile. Ama durum onların lehineydi. Çünkü düşmanları LulzSec bir savaş içinde olduklarını bilmiyordu. Ya da onlar öyle sanıyordu çünkü LulzSec'i yakalama planı yapan tüm ülkeler taklaya gelmişti. İşler onlar için planlandığı gibi gitmedi. Kendilerine karşı bir siber savaş başlatıldığını fark eden LulzSec sosyal medyaya bomba etkisi yaratacak bir video bıraktı.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız olan Barack Obama başta olmak üzere tüm NATO ülkeleri ve Amerikan istihbaratı bizim hack işlerimizi bir savaş çağrısı olarak görmekte ve bizleri kışkırtmakta. Biz de buna karşılık olarak uyarı mahiyetinde FBI kontrolündeki sitelerden birisi olan Infograt'ı, özellikle de Atlanta bölümünü ekledik. Ayrıca sitenin kontrolünü tamamen ele geçirdik ve geri dönülemez zararlar verdik. Görüşmek üzere.
Bu video çok önemli çünkü bu
Reklam gelse durdurdum. Durdurdum, geçince haber verin. Geçince haber verin.
video
Özellikle
Tamam, başa aldım orayı.
istihbaratı sevdiğimiz
LulzSec sosyal medyaya bomba etkisi yaratacak bir video bıraktı.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız olan Barack Obama başta olmak üzere tüm NATO ülkeleri ve Amerikan istihbaratı bizim hack işlerimizi bir savaş çağrısı olarak görmekte ve bizleri kışkırtmakta. Biz de buna karşılık olarak uyarı mahiyetinde FBI kontrolündeki sitelerden birisi olan Infograt'ı, özellikle de Atlanta bölümünü ekledik. Ayrıca sitenin kontrolünü tamamen ele geçirdik ve geri dönülemez zararlar verdik. Görüşmek üzere.
Bu video çok önemli çünkü bu video LulzSec'in NATO'dan birkaç adım ileride olduğunu gösteriyordu. Çünkü tüm NATO ülkeleri LulzSec'e karşı gizli bir savaş başlattıklarını düşünüyordu ama LulzSec bu savaştan hem haberdardı hem de ilk saldırıyı onlar yapmıştı.
Haberdar.
Saldırılar bununla kalmadı. Hackledikleri FBI sitesine boşuna direnmeyin FBI aptalları yazdılar. Ardından İngiliz senatosundaki kişilerin tüm e-maillerini ve şifrelerini ifşaladılar. Ve 15 Haziran'da büyük darbeyi gerçekleştirdiler. LulzSec, CIA'nin ana sitesi olan CIA.gov'u durdurdu.
O siktir, taşşağa bak lan.
Bu kulağa belki basit bir şey gibi geliyor
Ne basit lan, bildiğin taşşak.
olabilir. Altı üstü bir siteyi durdurmuşlar ama sitenin durmasıyla beraber tüm CIA sistemleri otomatik olarak kilitlendi. CIA bunu gizlemeye çalışıyordu ama LulzSec Twitter'da bu olayı site patladı CIA yazan bir tweetle duyurdu. Gazete manşetlerine kadar yaptıkları bu troller yayılmıştı. Aslında planları işliyordu. Çok eğleniyorlardı ve insanlar bu eğlenceden
Acaba nasıl gizleniyorlar oğlum hani? Nasıl gizleniyor ki acaba yani hani? 50 tane VPN mi kullanıyor, ne yapıyor? Mesela kendimi hacker olarak düşünüyorum, her gün farklı bir internet kafeye gidip orada gizlice laptop açıp öyle bir şey mi yapıyor, ne yapıyor yani? Ne yapıyor ki?
Ya VPN dediğim işte Tor mor işte, o anladınız siz ya, farklı şey. Atıyorum mesela hacker olsam her gün internet kafeye gidip orada kendi laptopumla gizlice sızarım ha, bir şeyler yap hani. VPN değil de artık başka bir şeydir de.
Haberdardı. Buraya kadar anlattıklarımın kötü olduğunu düşünüyorsanız hayır. LulzSec yeni başlıyordu.
Aleykümselam.
Henüz oynamadıkları büyük bir kart vardı ve saatler 15 Haziran akşam 8'i gösterdiğinde LulzSec o kartı da oynadı. Tanıyamadığın bir düşmandan daha kötüsü nedir biliyor musunuz? Tanıyamadığın iki düşman. LulzSec ve Anonymous birleşip tarihin en büyük siber savaşını tüm dünya devletlerine karşı başlattı.
Aa, birleşiyorlar bir de.
LulzSec hayranlarından internette bulabildikleri tüm açık bilgileri halka yaymalarını ve bu verileri antisec diye değiştirmeleri için yüreklendirdi. Saat gece 11 olduğunda ciddi organize suçlar sitesinin veri tabanını çökertip siteyi ele geçirdiler ve durmadılar. Sony, Viacom, Disney, MEI, NBC, Universal gibi birçok şirketin veri tabanını ve sitesini ele geçirdiler. Saldırı durduğunda sitelerdeki tüm veriler antisec yazısıyla değiştirilmişti. Tüm
Neredesin Ay Yıldız Team yazıyorlar. <laughs>
internette bir kez daha dalga geçmiş ve zarar
Bu arada Ay Yıldız Team de taşşaklı oğlum. Bunlar da taşşaklı yani şimdi. Tamam, bunlar belki dünyanın en taşşaklıları ama Ay Yıldız Team de taşşaklı la.
vermişlerdi. Ama işler ne olduysa LulzSec için planlandığı gibi gitmedi.
Aha, yakalandılar mı?
21 Haziran'da tüm bu büyük saldırının büyük bir karşılığı oldu. Wickford'da 19 yaşındaki Ryan adında bir LulzSec üyesi tutuklandı. Dokunulmaz olan anonim LulzSec artık dokunulur ve zarar görür olmuştu. Tüm bunların ardından LulzSec sessizliğe gömüldü. 18 Temmuz'a kadar. 18 Temmuz tarihi geldiğinde bir İngiliz gazetesi olan The Sun ve bir Amerika gazetesi olan New York Times'ı eklediler. Web sitelere giriş yapılmaya çalışıldığında The Sun kullanıcıları otomatik olarak tasarımı The Sun ile birebir aynı olan New York Times'a yönlendiriliyordu. Hemen ardından Lulz ekibi dalga geçmeye tekrar başladı. İki gazetenin de baş manşetinde The Sun ve The Times'ın sahibi olan Rupert Murdoch'un öldüğü söyleniyordu. Tüm internet kaos içerisindeydi. Hiçbir sistem güvenli değildi ve bu hem kullanıcılar hem de devletler için berbat bir durumdu. Çünkü düşünsenize, kullandığınız her sitedeki verileriniz devamlı yayınlanıyor.
Oğlum çok korkutucu bir şey ya. Yani her şeyi yapabilir adamlar.
Birileri bu eğlenceye dur demeliydi. Çünkü bu şakada eğlenen tek taraf LulzSec'ti. Ama Lulz onlara kim dur dediyse üstesinden gelmişti. Her saldırı için bir planları vardı ama işler bu sefer LulzSec için yine planlandığı gibi gitmedi. Temmuz 2011'in sonunda Pastebin sitesinde Killer Cube isimli bir hacker, LulzSec'teki Sabu isimli bir hacker'ın gerçek kimliğini ifşaladı ve hemen ardından tüm davaları LulzSec'i ifşalamak olan Team Web Ninjas isimli bir grup daha kuruldu. Oneiroi isimli başka bir hacker, LulzSec'in internet sitesini ve Twitter'ını ele geçirdi ve yine aynı zamanda Guard isimli bir hacker da gruba ait olan internetteki tüm konuşmaları ifşaladı ama ifşalar böyle devam ederken LulzSec'e büyük bir darbe daha vuruldu.
The Team A isimli bir grup tüm LulzSec üyelerini içeren bir ifşa listesi yayınladı.
Hayda.
Lulz sadece hacker gruplarıyla savaşmıyordu. Tüm bu ifşalamaları FBI, NATO ve İngiliz istihbaratı da takip ediyordu. Doğu New York'ta yaşayan Sabu'yu tutukladılar ve Sabu 7 ay boyunca polislerle çalışıp diğer ekip üyelerini ifşaladı. Yola çıktığı ve beraber eğlendiği 18 yaşındaki Topieri'yi, 26 yaşındaki Kyla'yı, 16 yaşındaki T-Flow'u ve ekibindeki diğer birçok kişiyi ifşalayarak
Aralarındaki en tehlikeli duran çocuk bu. En tehlikelileri bu duruyor.
yakalanmalarına sebep oldu. Ve LulzSec dağılıyordu. Ve her şeyin ardından Lulz'de kalanlar final videosu yayınladılar. Lulz'un 50 günü. Kendileri sadece 50 gün boyunca aktiflik göstermek istiyorlardı ve 50 gün içerisinde neden olabildikleri kadar fazla kaosa neden olmak istediler. Yasalardan veya yargılardan korktukları için değil, bu işin ve baskının artık işin eğlence kısmını bitirdiğini düşündükleri için bırakmak istediler. Ve Lulz'ün 50 günü yayınlandıktan bir süre sonra Lulz'e ait olan bütün site ve kaynaklar ulaşılmaz hale geldi. Artık sadece insanların konu hakkındaki tartışmaları internette sürüyordu.
Vay be.
Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize
Hoşumuza gitti kardeşim, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş la. Vallahi güzel videoymuş, benim çok hoşuma gitti. Kıllarını almayan insanlar <laughs> bu nasıl video amına koyayım? Allah sıkıntı baba ya. Evet, güzel videoymuş, beğendim ben de.